Merhaba arkadaşlar. Bugün erken kalkmıştım. Gel lan bu Pusat. Gel oğlum gel. Gel. Kurtboğan'dan bozu <coughs> dalaştılar dürzüler. Allah'tan evden fazla uzaklaşmadıydım. Eşimi de çağırdım. Hemen iplere bağladık. Bir tarafa ben çektim. Bir tarafta da eşim tuttu. Onları ayırdık. Pusat kurban olayım sabah sabah. Gel buraya. Çok şükür fazla birbirlerine zarar vermeden kurtardık arkadaşlar. Gel, gel oğlum gel, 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 gel. Pusat. Gel oğlum gel. Bak dürzü sabah sabah bana peşine koşturuyor beni la. <coughs> Lan gel buraya. Arkadaşlar bundan sonra bozoyla kurtbağan gezdiremeyiz çünkü birbirlerine dürzülük yapıyorlar. Bak arkadaş sabah sabah şuna bak hala bana beni kopturuyor lo. İçeri. Eve lan. Eve. <laughs> Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. O tarafa gitme oğlum, o tarafa gitme, gitme. Gel buraya. Gel. Gel Pusat gel. Gel oğlum. Oğlum gezdireceğim seni. Gel gel gene gezdireceğim gel. Vay dürzü vay. Arkadaşlar dediğim gibi kurtbağanla bozoyu bir daha zor gezdiririz. Gel. Pusat. Gel oğlum. Gel benim oğlum gel. Şunu bir şeyle kandırayım bari dürzü. İlla gezeceğim diyor. Gel oğlum gel. Gel. Dürzü pusatla yakaladım, içeri koydum hemen. Arkadaşlar maalesef olmadı. Çok şükür ayırdık ya, video şurada kalsın. Hemen hızlı bir şekilde eve getirdik. Buna şükür diyelim. Günaydın arkadaşlar. Sabah sabah beni uğraştırıyor. Ben oğlum uykumda zorla kalktım zaten. Beni uğraştırmayın. Artistlik yapmayın birbirinize. <laughs> Gel Pusat. Gel bak kurtba. Buzu. Aferin lan size. Gel bak. Gel. Aferin lan size. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Hadi gel. Hadi gel gel. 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 Arkadaşlar biraz hızlı yürüyeyim de bunlar dürzülük yapar. Gel gel gel. Gel oğlum. Aferin lan size. Babuşlar babuşlar. Hadi bak koş. Koş oğlum koş koş koş. Hayır oğlum hayır hayır. Bak birbirinize daha birbirinize daha. Yürü. Yürüyün.
Hadi oğlum Bozo, yürü oğlum. Yürü. Hadi koş. Vay dürzüler vay. Vay dürzüler vay. Arkadaşlar. Tam tersi akşam. Yürü oğlum ya. Yürü ya. Akşam daha soğuğdu. <laughs> Sabah körde kalktım. Hava sıcak. Hadi bakalım yürü. Yürü. Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım. Aferin lan size. Aferin lan size. Siz ikiniz de arkadaşsınız oğlum, tamam mı? Artistlik yapmayın birbirinize. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Gel oğlum, adam tuvaletini yapacak, gel lan. <laughs> Bak. Kurtboğan sen de zorlama oğlum. Tamam mı? Hadi gel. Gel bak. Gel gel, tamam, bırak şu sürtmeyi, bırak bırak. Gel. Gel. İkiniz de arkadaşsınız. Yürüyün bak hadi. Aferin size, hadi. Vallahi Yaman olaydı, Yaman'a şimdiye belki de daldılardı arkadaşlar. Birbirlerine artistlik yapacak diye. Aferin lan size. Durun durun. Lan! Kozu! Bak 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 bak. Lan! Arkadaşlar bunlar şerefsizler, tutuştular. Ben eşimi de çağırdım. Eşim de kurtbağını şu anda ayırdım. Bu kurtbağını tutuyor. Ben de bozoyu götürüyorum eve. Vallahi sabah sabah ya arkadaş, güzelce gelecek dedim düzdü. Gel. Neyse ki hızlı bir şekilde ayırdım arkadaşlar, sağ olsun. Eşim de koştu geldi. Kurtbağını aldı. Of, yürü oğlum yürü. Arkadaşlar burada kızan gidiyor. Kızanı havlıyorlar. Bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık bir kızan gidiyor arkadaşlar. Yo, hatta zeytinin kızanı olabilir. Zeytini bekliyorlar herhalde.